Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle saçımıza örgü yapmayı öğreneceğiz. Ancak biz bunu ipten yapacağız. Ama normal yollarla değil. İstersek bunu toka haline de getirebiliriz. Evet arkadaşlar, ayrıca bunu sadece 3 değil de 2 ipten yapacağız. Yani aslında normal tek bir ip. Ancak biz bunların uçlarını kullanacağımız için ipi 2 ip gibi girebiliriz. Haydi arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunların buralarını şöyle çevireceğiz sürekli. Arkadaşlar bu arada dolanmasın diye ben burasını bağlamıştım. Ancak sizin bağlamanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, ben burasını hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, ben ipin orasını açtım. Haydi başlayalım. Arkadaşlar buralarını bu şekilde döndürüyoruz sürekli. Ancak bu tarafına bir şey koymamız gerekebilir. Ben burasına kendi yaptığım kar küremi koyacağım. Bundan sonra size kar küresi yapmayı da göstereceğim. Neyse arkadaşlar, ben kar küremi koyuyorum. Şimdi bu tarafını böyle dolayıp duruyoruz. Evet arkadaşlar, ben doladım. Bir sürü kez şu şekilde yapınca zaten kendisi örgü haline geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kar küremizi kaldırıyoruz. Ancak çok dikkatli olmalıyız ki açılmasın. Orada bilekliğimi de düzeltiyorum arkadaşlar ben. <laughs> Evet arkadaşlar, burada dümdüz bir ipimiz oldu. Ancak şimdi bunu şu şekilde yapıyoruz. Açıyoruz ve kendisi ne şu şekilde de katlamaya başlıyoruz yavaş yavaş. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Elimizi bu şekilde alıyoruz. Hop doluyoruz. Zaten kendisi arkadaşlar çoktan dolanmıştır. Ancak biz şey olsun diye yine de doluyoruz. Ancak bunlar birbirine girmemeli bir daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun bir tane örgümüz oldu bile. Şimdi arkadaşlar buralarını bağlıyoruz. Burasına yine kar küremizi koyuyoruz. Burasını bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikisini ayırt etmemiz gerek. Bu burada, bu da burada. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini hemen bağlıyoruz.
Bağladıktan sonra yavaşça minik minik sıkıyoruz. Ancak çok fazla sıkmıyoruz. Şimdi bunu bir kez daha bağlamamız gerekiyor. Ancak ben şimdi bir kere bağlayacağım. Şimdi arkadaşlar sizde burası kalmış mıdır bilmiyorum ama kalanlar için şöyle bir şey yapmasını isteyeceğim onlardan. Şu şekilde bunları içinden geçirmelerine. Böyle geçirdikçe arkadaşlar bu o yerleri kaybolacaktır yavaşça. Sonrasında arkadaşlar buralarını döndüreceğiz. Neyse arkadaşlar önce biz bir şurayı halledelim. Dolamaya devam ediyoruz biraz daha. Doladıktan sonra hali böyle oluyor. Arkadaşlar bunun arkasına baktığımızda böyle bir şey göreceksiniz. Buraları düzelteceğiz biz. Şimdi bunları döndürüyoruz. Bunu bir top haline getiriyoruz. Burası bir top oldu değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık ama bu ne işe yarayacak diyorsunuz biliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptığımız zaman olmayacaktır. Onun için doladığımız yerleri geri açmadan böyle yapıyoruz. Sonrasında buralarına birkaç tane ip geçiriyoruz. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, ben sarı ipler getirdim. Bu sarı ipleri ne yapacağız diye soran olursa şu şekilde. Arkadaşlar burası çok benim elime geliyor. Şurayı açacağım, siz açmayın. Bunların etrafından dolayacağız. Dolayacağız derken bağlayacağız demek istedim. Burayı bu şekilde bağladığımız zaman arkadaşlar orası neredeyse hiç görünmeyecektir. Haydi yapalım. Evet arkadaşlar ben iki tarafını da bağladım. Yani iki tarafını derken bu tarafla bu tarafı. Arkasında böyle bir görünüm olacak. Ancak bu hiç önemli değil. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü burası zaten saçımızın ta en arkasında kalacağı için hiç sorun olmayacaktır inanın ki. Evet arkadaşlar şimdi bunun diğer tarafına geldik. Haydi o tarafa bakalım bir. Evet arkadaşlar burada bu şekilde görüyorsunuz zaten. Bunu direkt olarak bu şekilde saçımıza geçireceğiz. Evet arkadaşlar şimdi bunu bu şekilde saçımıza geçireceğiz.
Bunu genişletebiliriz istersek zaten. Bu kadarlık bir örgü oldu. Sizce bunun boyu ne kadar? Evet arkadaşlar, 38 santim olmuş bu. Şimdi arkadaşlar bunu saçımıza takarken nasıl takılacağını şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun nasıl takıldığını size göstereceğim. Size hemen bir Barbie getiriyorum. Evet arkadaşlar, size Barbie bebeğimi getirdim. Bunu neden getirdin diyorsanız. Şimdi arkadaşlar bunu biraz önce yaptığımız örgü şey olarak düşünürsek, bakın şurada siyahlıkları biraz belli oluyor. Ekranda da minik olduğu için çok algılamıyor. Bakayım. Dakika arkadaşlar, şu şekilde deneyeceğim şimdi. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi siyahla yaptığım tarafları bu tarafta da var. Siyahla yaptığım tarafları bunun bu tarafları olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu Barbie bebeğin, şunu kaldıralım hemen biz. Bu Barbie bebeğin kafası burada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl takacağız? Şu şekilde takacağız. Arkadaşlar bizim saçımız bunun gibi bağlı, ancak bizimki at kuyruğu bağlı olsun. Ya topuz yapmış olalım. Topuz yapmış olduysak onu çok güzel bir şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bunu topuzumuzun arkası dolayabiliriz. Bu şekilde çok güzel bir şey ortaya çıkar. Ama siz eğer at kuyruğu yaptıysanız yine çok güzel bir şey ortaya çıkar arkadaşlar. At kuyruğu yaptığınızda bunu normal bu tarafını saçınıza geçirebilir. Yani bu şekilde saçınıza geçirebilirsiniz bunu. Bu tarafı böyle kalabilir. Çünkü arkadaşlar bu tarafı düzgündür. Ancak bu tarafı bozuk olduğu için burası da zaten saçınızın arkasına geleceği için hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasıl yaptığımızı öğrendik mi? Çok iyi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki yaptığım videoda sırf bunun gibi sadece onda toka yapacağız arkadaşlar. Bence toka yapması çok daha eğlenceli olacaktır. İyi günler.